Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. YouTube selamünaleyküm. YouTube bak selamünaleyküm. Sabahtan merhabana giriş yaptırmaya çalışıyorlar. Chat'teki adamlar daha YouTube yazıyor. Gelin şu yayında izleyin. Benim canım sıkmayın ha.
3 dakikalık date'iniz başladı. Buyurun süreniz başladı. Süre bitiminde değişeceksiniz masalara. Evet buyurun başladı.
Teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun. Eray Bey, bu arkadaşı lütfen işten çıkartın bakın. Akıl rahatsız olduğunu daha öncesinden belirttim. Hala da ısrarlı bir şekilde bu adamı işte tutuyorsunuz. Yani bunu atın.
Evet. Güzel bir toplantıydı. Teşekkür ederim Evoy.
Gözümün içine bak. 2 artı 2 kaç?
6.
Ananın mı yarrağımın altında kaldı.
Umurumda mı? O çekirdek yiyen ağzına inşallah pipimi sokarım inşallah bak ne olur var ya. Bırak onu alacağım ben.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Sen kime verirse ben ona vereceğim.
Sesimi bastırma orospu çocuğu seni. Senin ananı sikerim. Katili bu. Ben Eray'la konuşsaydım eğer.
Kanka bak kırbaç, öğretmen pornosu ünlü.
Kanka bak o konuya gireceksin, ben burada bir sürü karı koca pornosuna girerim. İçine şişe alan kadınlara girerim. Ne bileyim fırça alanlara girerim.
Olabilir.
Amına kodum adamı. Kocam böyle sikebiliyor mu?
Çok güzel, çok güzel.
Amına kodum adamı.
Çok güzel. Çok güzel efendim.
Ben tuvalete gideceğim.
Bir şey var mı? Şu an bundan sonra başka bir map daha var mı kanka?
Aa bir git bakalım kanka. Var mı?
Okay.
Aa Eray senin klavyen bozuktu.
Zor!
Oğlum yine 4 düştüm ya. 4-6 olmuştum.
Ha, geldik işte biz de öyle oturuyoruz burada. Zor ama değil mi? Hallediyoruz bir şekilde.
Çay içer misiniz?
Yok sağ ol abi. Sağ ol. Spora gidiyorum.
Bir şey yeseydiniz.
Spora gidiyorum. Spor yapıyoruz.
Ben yapmıyorum, alabilir miyim?
Bir şey yok videoda. Ya kanka yapılma. Bana bir şey söyleyeyim. İnek memesine niye kadar patladın kanka?
Kanka anne kafasına benziyor. Kafasına benziyor.
Eee?
Komik.
Sen manyak mısın ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir kafa düşsene sadece böyle inek memeli amına koyayım.
Delirdi, başladı Sahile gezegen he.
Sahile gezegen düşmüş olabilir.
Oğlum sen hasta mısın ya kanka? Sen deli misin amına koyayım ya? Ya bir insan kafa yerine inek memesi görüyor ve ona patlıyor kanka bu adam. Bu adam 24 yaşında arkadaşlar bu arada.
Arkamdakine bak bu ne bu ne? Bak.
Bu ne amına koyayım ya?
Oğlum Joker mi lan bu?
Hacı biz yemin ediyorum var ya maymunu.
Patladı orospu.
Ya ben su alıp geliyorum.
Oğlum rahat dur, amına koydum, dur dur. Su iç, nefessiz kalacaksın sanki oğlum.
İnek kafalı memeye neyi nasıl bu kadar gülebiliyorsun?
Oğlum demesene inek kafası diye, inek memesi demek çocuk demiyor amına koyayım.
Ağlıyor mu gülüyor mu o da belli değil.
Orospu çocuğu.
Manyak etti kendini.
Barış.
Hiçbir şey yapmadım, duruyorum.
Geliyorum.
Ya siktir git, ben nereden bileyim ya?
Baran'ım sen ne yaptın bakalım gece? Baran'ım sen ne yaptın bakalım gece?
Baran ne yaptın?
Baran'ım sen ne yaptın bakalım gece?
Baran.
Baka soktum.
Baran'ım sen ne yaptın bakalım
Ben ne diyorum, ne eksiklik var ama.
Baran'ım sen ne yaptın bakalım gece? Baran bak baka girdim orospu çocuğu söyle bir şey.
Baş ağrısı yok.
Simülasyon hata verdi.
Hata veriyorum şu an hadi bak hadi. Baran'ım sen ne yaptın bakalım gece? Baran'ım sen ne yaptın? Orospu çocuğu. Sana böyle mi sesleneyim?
Arıyorum. Gerize arıyorum.
Tamam sen niye alındın ya bu kadar?
Tamam yani çocuğun sesi gelmiyor belli.
Hadi geçelim ya.
Aga ev skip atalım da yani.
Kanka asalım sesi gelmiyorsa. Sesi gelmiyorsa asalım oğlum.
Gelmiyor.
Alo neredesin amına koyayım sala?
Ha Baran bende muteliymiş lan pardon. Açtım Baran'ım. Efendim.
Baran'ım sen ne yaptın bakalım bugün? Baran'ım.
Eray'ım bir daha sorsana ya.
Baran'ım sen bende muteliydin ya.
Tamam <laughs> sen bir daha sor
Baran'ım sen ne yaptın bakalım bu? Neydi lan ne diyordum ben?
Baran'ım sen muteliydin bu gece.
Baran'ım sen ne yaptın bakalım bu gece?
Sözler yok.
Sözler yok abla.
Sözüm niye bitti amına koyayım?
Ben bir şey söylemedim.
Kurtlar Vadisi Irak fotoğrafı gibi amına koyayım. Tam da yola bak.
Kanka bu arada bak şöyle bir info vereyim sana. Ben katilken bunları yiyebiliyordum.
Ye bakayım. E yedin kanka. Beyler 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 lima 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 lima.
Ben sonra veriyorum. Evet diğer şarkı. Bana.
Arkadaşlar Baran gerçekten Ahmet'i sike... Bak Ahmet sana bir şey diyeyim mi? Ahmet gerçekten rahatsız oldu. Bak şaka yapmıyorum. Amına koyayım gay piçi ibne seni çekil peşinden. Bak Allah belanı versin Baran tecavüz etti.
Oğlum kolay amına koyayım ya. Yarınki ehliyet sınavında da böyleyim bro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Teyzeyi de al.
Onunu sikeyim.
Eray sopayı çek, Eray sopayı çek, mafya geldi. Rus mafyası. Dal.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım.
Arabanın da anasını sikeyim. Bunları da yapmadık ki daha.
Hayır. Ananı sikerim.
Yumruğu basarım suratına şimdi ateşe yere gelip.
Orospu çocukları sizi. FETÖ'cü orospu çocukları, PKK'lı orospu çocukları sizi.
Bas şunu artık, bas bas. Anasını siktim, sıçradım, titredim.
Evet arkadaşlar, bugün de film videomuzun sonuna geldik. Kazandım.
Tamam, evet.
Film videomuzun sonuna geldik. Bugün de kazandım yani. Hayatta hiçbir zaman kaybetmemiştim.
Emir.
Ha.
Bu ne?
Bu ne?
Senin ben ananı sikeyim.
Kanka.
Oğlum biri birini vurdu gözümün önünde, O da öldü amına koyayım.
Evet.
Arkadaşlar.
Bir dakika, killerin başında Ebo vardı.
Ben de Ebo'yu gördüm.
Evet ben vardım kanka da birini gözümün önünde vurdular. Vuran kişi de öldü ama.
Bir dakika. Emir'le Eray ölmüş. Kim bu content düşmanı?
Söz alabilir miyim?
Ben öldüm mü?
Konuş.
Buyur.
Kanka ben bu olaylar olurken sınav adamı yapıyordum. En son Ebo geldi. Ondan sonra...
Gel kardeşim. Dedemizin mirası en büyük kızına bırakmıştı. Orospu Necla aç.
Ben Nine Miner'iyim.